Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii burada araştırılması gereken konu Can Atalay'ın milletvekili seçilmeden önce iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekili Seçilme Kanunu ve anayasamızın hükümleri uyarınca seçilme yeterliliğine sahip mi değil mi konusu. Can Atalay milletvekili adaylığına başvurduğu zaman o dönem gerek iki bin sekiz yüz otuz dokuz sayılı Milletvekili Seçilme Kanunu gerek anayasa hükümleri uyarınca Yüksek Seçim Kurulu seçilmesinden bir sakınca yoktur diye milletvekili adayı olarak gösterildi. Ve milletvekili seçildiği dönemde dosyası Yargıtay'daydı. O dönem dosyası onaylanmamıştı. Mevcut olan anayasanın seksen üçüncü maddesi der ki, milletvekili seçildikten öncesi veya seçilmeden önce, yani ikinci, seksen üçüncü maddenin ikinci fıkrası, seçimden önce veya seçimden sonra bir suç ileri sürüldüğü iddiasıyla bir milletvekili meclis kararı olmadan tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz, yargılanamaz. Bam teli burası. Anayasanın seksen üçüncü maddesi uyarınca Yargıtay'da bekleyen dosyaya milletvekili seçildikten sonra durma kararı vermek zorunda. Durma kararından sonra AK Parti öncesi ve sonrasını ikiye ayırmak lazım. AK Parti öncesindeki yargı AK Parti sonrasındaki yargıdan daha bağımsızdı. Daha adildi. Örnek kararlarını açıklayacağım. Bir, Zafer Gazetesi başyazarı Mümtaz Faik Fenik cezaevindeyken on dört Mayıs bin dokuz yüz elli tarihinde milletvekili seçilir. Seçildikten üç gün sonra tahliye edilir. İki, yine Türk siyasi tarihinde Osman Bölükbaşı bin dokuz yüz elli yılında seçilir. Aynı şekilde dört ay sonra tahliye edilir. Üç, Ahmet Türk bin dokuz yüz seksen yedi yılında cezaevindedir. Milletvekili adayı gösterilir. Milletvekilinin seçilmen, seçimin e, yapılmasına dört gün kala, bakın daha seçilmeden önce seçileceği kesin gözle bakıldığı için tahliye edilir. Burada neyi söylemeye çalışıyoruz? Şimdi Can Atalay, arkadaş Anayasa Mahkemesi ihlal kararı veriyor, o dinlenmiyor. Anayasanın yüz elli sekizinci maddesinin üçüncü fıkrası diyor ki, Anayasa Mahkemesi kararları kesindir diyor. Peki yine aynı şekilde anayasa hükmü yine yüz elli sekiz diyor ki, verilen kararlar yasama, yürütme, yargıyı herkesi bağlar.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri ve aziz milletimiz. Öncelikle vatan müdafasında şehit olan aziz şehitlerimiz, en son geçen hafta Afyonkarahisar Sinanpaşa Çalışlar köyümüzden Teğmen Ramazan Güney kardeşimizi ve bütün şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize acil şifalar diliyorum. Annesi Ahmet Firdevs Hanım ve babası Ahmet Bey'in o gösterdiği mütevekkil tavır bütün şehitler adına her türlü saygıyı hak ediyor. Değerli milletvekilleri, bugün Can Atalay davasıyla ilgili DEM Partisi'nin verdiği önerge hakkında görüşlerimi beyan edeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bireysel başvuruyu getiren AK Parti, anayasa değişikliğini yapan biziz. Buna karşı çıkan da siz saygıdeğer milletvekili arkadaşlarımızsınız. Biz bunun doğru olduğunu, bu memleket için önemli bir kazanım olduğuna inanıyoruz. Anayasa kuralları içinde üstünlük kuralı yoktur. Bir anayasa kuralının diğerinin üstünlüğü yoktur. Temel haklar ve çekirdek hakların öncelikleri vardır. Temel hakların ve çekirdek temel hakların öncelikleri vardır. Ancak biri diğerinden üstün değildir. Anayasanın yüz elli üçe altı Anayasa Mahkemesi herkesi bağlar. Yargı, yasama, yürütmeyi bağlar diyor. Ancak yüz elli dörde bir ve yüz elli beşe bir de Danıştay'ın, idari yargının, Yargıtay'ın ve adli yargının en üst verdiği kararlar olduğunu ve en son merciği söyleyeceğini söylüyor. Tabii bireysel başvuruyu getirdiğiniz anda bunun bazen süper temyiz mahkemesine dönüşme ihtimali de işin içeriğinde mevcut. Şimdi mesele şu. Can Atalay olayını kendi bağlamından koparmamak gerekiyor. Yargıtay diyor ki onama kararında Can Atalay'ın yaptığı gezi olayları eylemleri bir Türk Ceza Kanunu üç yüz on ikideki hükümete darbe suçudur. Aslında müebbet verilmesi gerekir ancak karşı temyiz olmadığı için yardımdan ceza verilmiş, bunu onaylıyorum diyor. Tutuklu olduğu ve hüküm aldığı dönemde milletvekili seçiliyor. Temel sorun şu. Bu seksen üçüncü maddenin Sayın Tanal iki istisnası vardır. Birincisi ağır ceza, suçüstü ağır ceza halleri. İkincisi on dördüncü maddedeki durumlar. on dördüncü maddedeki durumlarla ilgili ihtilaf şu. Efendim burada bir pozitif düzenleme boşluğu var mı yok mu? Bir kısım hukukçular diyor ki burada pozitif düzenleme boşluğu yok, yargı dolduruyor. Bir kısım hukukçular da diyor ki hayır, burada terörle mücadele kanunu üçüncü maddesindeki mutlak terör suçları, dördüncü maddesindeki teröre matuf suçlar kapsar. Bunu düzenlemek C M K yüz altmış beşe koymak. Bu bundan tartışmasız. Yargıtay'ın çok önemli vurguladığı bir husus var. Diyor ki Kandil'deki terörist katillerle Pensilvanya
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, Anayasa yüz elli sekizinci maddesinin son fıkrası, üçüncü fıkrası. Diğer mahkemelerle, yani on üç Asliye Ceza ve Yargıtay arasındaki açık ve net, netleştiriyorum. Anayasa Mahkemesi arasındaki görev uyuşmazlıklarında Anayasa Mahkemesi kararları esas alınır. Tartışmasız. Tartışmasız. Artı, artı yine aynı şekilde yüz elli üçüncü maddesinin yine altıncı fıkrası herkesi bağlar diyor. Kararları kesindir diyor. Değerli arkadaşlar, daha anayasa ne yapsın ya? Ne yazsın bu anayasayı? Bu anayasanın aynı şekilde <clears throat> aynı şekilde emsal kararlar var. <clears throat> Emsal kararlarda Gergerlioğlu kararı var. Enis Berberoğlu kararı var. Aynı anayasa, aynı maddeler, aynı uygulanan kanun, aynı uygulanan anayasa neden çifte hukuk uygulanıyor? Biz suçta ve cezada eşitlik ve adalet istiyoruz. Can Atalay için eşitlik istiyoruz. Can Atalay için adalet istiyoruz. Hukuk güvenliğinin yok edildiği bir ülkede ekonomi ilerlemez. İstihdam olmaz, enflasyon düşmez, ekonomi düzelmez. Yarattığınız bu değerli arkadaşlar, hukuk güvenliğini yok ettiğiniz için bu karar nedeniyle bizim ne yerli, milli yatırımcımız ülkede yatırım yapıyor, ne yabancı yatırımcı gelip ülkede yatırım yapıyor. Hukuk güvenliğinin olmadığı bir ülkede enflasyon düşmez. Paramızın değeri kaybolur. Enflasyon düşe, sürekli yükselir. İşsizlik sürekli artar. Yani burada biz ne dersek diyelim, benim sizden istirhamım. AK Parti iki bin ikideki ruhu neyse ona dönmesini istirham ediyorum. iki bin ikide nasıl o dönem
Teşekkür ederiz Sayın Tanal. Sayın Tanal teşekkür ediyoruz. Sayın Tanal teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Ya bir dakika yerimden bir şey yapabilir miyim? Çünkü burada bir milletvekilinin nasıl hukuk karşısında aslında yargılandığını görüyoruz ve bir sayın milletvekili de söz kullanırken o karara atfen katiller dedi. Bir dakika. Şimdi başka bir şey. Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Sayın Özkaya, Sayın Özkaya bir dinleyeyim.
Sayın Başkan.
Ben dinleyemiyorum ama.
Sayın Başkan.
Bakın ben Sayın Grup Başkan Vekilinin neden söz talep ettiğini duyamıyorum. Lütfen müdahale etmeyin. Ben bir dinleyeyim söz talebinin gerekçesini lütfen.
Sayın Başkan.
Sayın Özkaya, Sayın Özkaya, bir grup başkan vekili konuşuyor. Neden söz talep ettiğini duyamıyorum. O nedenle lütfen dinleyeceğim, karar vereceğim.
Sayın Başkan. Bir Can Atalay kararını konuşuyoruz, yargıdaki hukuksuzluğu konuşuyoruz, yargıdaki skandalı konuşuyoruz. Bu kararı konuşurken bunun üzerine yapılan bir konuşma...
Sayın, Sayın Koçyiğit, tutanakları isteyeceğim. Bir sataşma varsa, bir konu varsa tekrar size söz vereceğim. Öneriyi oylarınıza sunacağım. Sayın Koçyiğit, tutanakları isteyeceğim. Ben duymadım dediğini isteyeceğim. Tamamlayın lütfen. Açın mikrofonu.
Oylamaya geç başkanım. Başkanım oylamaya geç.
Sayın Koçyiğit, tutanağı isteyeceğim. İtirazlarınıza bakacağım. Eğer yerindeyse size söz vereceğim. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.